Birinci pencere. Her bir zerre, bir nefer gibi askeri dairelerinin her birinde, yani takımında, bölüğünde, taburunda, alayında, fırkasında, ordusunda, her birisinde bir nispeti, o nispete göre bir vazifesi ve o vazifeye göre nizamı dairesinde bir hareketi olduğu gibi. Hem mesela senin göz bebeğindeki o camit zerrecik dahi senin gözünde, başında, vücudunda ve kuvve-i müvellide, kuvve-i cazibe, kuvve-i dafia, kuvve-i musavvire gibi deveran-ı deme ve his ve harekeye hizmet eden evride ve şerayin ve sair asaplarda hem senin nevinde ilahir birer nispeti, birer vazifesi bulunduğunu bilbedahe bir kadir ezeliğinin eseri sunu ve memur-u muvazzafı ve taht-ı tedbirinde olduğunu kör olmayan göze gösterir.